Ordu'yu Geziyoruz programı kapsamında Ordu'nun Şirin ilçesi Çaybaşı'na ve ödüllü belediye başkanı İsmet Yanık'a konuk olduk. Çaybaşı'nda yapılan çalışmalar, projeler ve vatandaşların beklentileri hakkında görüşlerini aldığımız Çaybaşı Belediye Başkanı İsmet Yanık, bütün gayretimiz ve çabamız yaşanılabilir Çaybaşı için. Vatandaşımızın desteğiyle hayallerimizdeki Çaybaşı'na ulaşma yolunda bütün özveriyle çalışıyoruz dedi.
Yatırımcılara ne tür destekleriniz oluyor acaba?
Biz yatırımcı noktasında her türlü desteği sağlıyoruz. Özellikle ayaklarıyla sağlam basan ve ciddi manada bize bir projeyle ve yatırım noktasına geldiğinde tüm yatırımcılarımıza ücretsiz arazi veriyoruz. Ama bizim bir şartımız var. Şartımız şu: gelen tüm yatırımcılarımız bize asgari ücret maaş verecek. Yani bu bizim birinci olmazsa olmaz şartlarımızdan bir tanesi. Bu türlü yatırım yapmak isteyen veya yatırımcı olan kardeşlerimizin tamamına biz arazi ve yer noktasında destek olacağız. Destek olmaya devam ediyoruz. Şu an zaten bizde 3 tane yatırımcımız var. Bunların toplamı hep toplamda 350 kişiye yakın eleman çalışıyor. Elhamdülillah onlarla da memnunuz. Onlara da çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Sizin hayalinizdeki Çaybaşı nasıl acaba?
Bizim hayalimizdeki Çaybaşı tabii belki 3 yıl yetmeyebilecek ama hayalimdeki Çaybaşı çok daha farklı bir Çaybaşı. Yani girildiğinde, çıkıldığında, caddeleri ve sokakları gezildiğinde gerçekten gezilebilir ve görülebilir bir alan olmayı hedefliyoruz, gayret gösteriyoruz. Bu manada şu an ilerliyoruz. Bununla ilgili tüm projelerimizi buna endeksli olarak hayata geçirmek noktasında gayret gösteriyoruz. Şundan halkın müsterih olsunlar. 2018 itibariyle Çaybaşı'nın birçok rengi ve fotoğrafı değişecek. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Binaları boyanmış, sıvanmış, çatılar yapılmış, cadde ve sokakları tamamı sıcak asfalt olmuş. Bu manada yapılması gereken her türlü gayretimizi göstereceğiz. Yapabildiğimiz kadar en güzel fotoğrafı çıkartmaya çalışacağız. Asıl buradaki amaç halkımızın vermiş olduğu teveccühü boşa çıkartmamak. Ben bu manada Çaybaşı halkımıza ve bölge halkımıza sonuna kadar güveniyorum. Onların da desteği bize sonuna kadar hiç aralıksız <laughs> devam ediyor. İnşallah bundan sonra devam edecektir.
Peki efendim, son olarak halka bir mesajınız var mı acaba?
Evet, ben özellikle tüm halkıma en kalbi duygu ve selamlarımı iletiyorum. Hepsini canı gönülden kucaklıyorum. Bizlere sahip oldukları müddetçe emin olsunlar ki Çaybaşı emin ellerde. Çok güzel projeleri hayata geçireceğiz. Çaybaşı'nın tanıtım noktasında çok güzel adımlar atıyoruz. Bu zamana kadar belki Çaybaşı'nın birçok ismini bilmeyen illerdeki kardeşlerimiz artık Çaybaşı neresine yazmaya ve bakmaya başladılar. İnşallah bu süreçte önümüzdeki 3 yıl zaman zarfı içerisinde görecekler Çaybaşı'nın çok daha farklı bir yere geldiğini, farklı bir alana taşındığını görecekler. En büyük sıkıntıların ne olduğunu biliyorum. Bize en büyük talepleri yol, içme suyu. İçme suyu noktasında inşallah 2017 itibariyle, sonu itibariyle Büyükşehir'imize beraber, Büyükşehir Belediye Başkanımıza beraber içme suyuna çok müthiş bir ivme kazanacağız ve bu sorunu tamamen Çaybaşı'nda bitiriyoruz. Yeni bir gölet yapıyoruz, içme suyu göleti yapıyoruz. Bu göletle beraber tüm konum bitmiş olacak ve içme suyu sıkıntısı tamamen çözülmüş olacak. Yolla ilgili bak iki tane şu an santral kuruyorum. Birincisi kurulu, şu an çalışıyor. Toplamda hedefimiz 100 kilometre yakın beton yol yapmak. Bu da yol sorunu olan tüm ilçe mahallelerimizin tamamının sorunu çözülmüş olacak. Bu manada emeği geçen tüm halkıma, tüm personelime, tüm muhtarlarıma, belediye meclis üyelerime, parti teşkilatıma, ilçe başkanımdan yönetimindeki en alt kademedeki olan kardeşlerimiz hepsine sonsuz minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Bu zamana kadar ne istedikse, ne dilediksek bize her konuda destek oldular. Desteklerini biz inşallah mahcup etmeyiz. Çünkü bunun mahcubiyet olmama noktasına gayret gösteriyoruz. Çünkü AK Parti'ye %80 gibi bir oy oranıyla en büyük desteği sağlayan Çaybaşı ilçemiz Ordu'da ilk dörtte, Türkiye'de ilk 50'ye girmiş olan bir ilçe. Bu da Çaybaşı halkı adına onur ve gurur verici bir tablodur.